Enişte ben bir maymunum. Ben
Çekiyor mu? Güzel çekiyor. Video. <laughs>
Gözler benim sıyısı çıktı.
Yok yok, resim çekmiyorum ya. Video kaydediyorum. Hadi kayın kayın buradan çek göreyim ben sizi hadi. Gel Elif gel. Elini çek, elini çek Ömer. Gelsen Elif. Hadi gelin ikiniz beraber gelin hadi. Gelsenize.
Gelemiyorum.
Kavga yok, kavga yok.
Gerekiyor.
Nevra nerede?
Gözü gerekiyor. Bak yanımda ya.
Nevra nerede? Nevra.
Ben hemen bileyim ya. Ne kadar?
Hadi Büşra sen kay, seni çekeyim buradan.
Hadi ben de
Aman aman aman. Sürpriz. Nevra.